Veri Tabanı Programlama Ünite iki Özet. S Q L ve T S Q L arasındaki fark. S Q L, A N S I standartlarında ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri için geliştirilmiş açık standartlı bir dildir. Belli bir veri kümesini girdi olarak alıp başka bir veri kümesi üretir. Ara işlemler için yordamsal dil özelliği zayıftır veya yoktur. T S Q L ise değişken tanımlama, akış kontrolü, döngü ve benzeri yordamsal dil özelliklerine sahiptir. Ancak T S Q L, açık standartlı olmayıp Microsoft ve Sybase veri tabanı yönetim sistemleri için özelleşmiştir. T S Q L'de değişken tanımlamak. S Q L sorgu komutlarında genellikle değişken kullanmaya ihtiyaç duyulmaz. Ancak T S Q L program dilinde değişken tanımlamak, diğer programlama dilleri kadar elzemdir. T S Q L programlama dilinde değişkenler et karakteri ile başlar. Genel yazım kuralı. D E C L A R E et değişken adı veri türü. T S Q L akış kontrol komutlarını kullanmak. Veri tabanı programcılarının en önemli görevlerinden biri, hazır veri tabanı için istenilen sonuçları üretmeye yönelik sorgular hazırlamaktır. Kullanıcı girdilerine bağlı olarak yordamsal dil özelliği gerektiren sorgular ise T S Q L'de if, else, case, W H I L E, imleç işlemleri ve dinamik S Q L gibi yapılar ile kolayca hazırlanabilmektedir. T S Q L'de program izlenirlik araçları. Yazılan sorguların çevrim içi ve çevrim dışı izlenebilirliği için T S Q L'in sağladığı bazı araçlar vardır. Yazılan programların kullanıcılar tarafından okunabilmesi için açıklamalar önemli bir yere sahiptir. Bunun yanı sıra, çalışma zamanında programın yaptığı işlemleri izlemek için kod yığınlarını sırası ile çalıştırma, programın etkilediği verilerin kaydedilmesi, hata ayıklama ve benzeri İşlemlerde S Q L tarafından sağlanan Go, Output, Try, Catch gibi yapılar kullanılabilir.